Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere İngilizce cümle sıralaması nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar, İngilizce'de cümle sıralaması yaparken özne, fiil yapısı, nesne, yer ve zaman olarak sıralama yapıyoruz. Fiil yapısından kastımız bu bölümde zamanlara göre fiil olabilir, yardımcı fiil olabilir, yardımcı fiil ile birlikte fiil olabilir. İngilizce'de bir cümleyi Türkçe'ye çevirirken bir, beş, dört, üç, iki diye sıralanır. Örneğin, how do you spell? Nasıl kodlarsın? İngilizce'de E N bir demek. E N seçimi yapılırken kelimenin okunuşuna bakılır. Sesli ile başlıyorsa N getirilir, sessiz harf ile başlıyorsa E getirilir. A book, bir kitap. A student, bir öğrenci. A teacher, bir öğretmen. A desk, bir sıra. A computer, bir bilgisayar. A door, bir kapı. A dustbin, bir çöp kutusu. A window, bir pencere. A child, bir çocuk. A university, bir öğrenci, <clears throat> bir üniversite. A shelf, bir raf. An orange, bir portakal. An apple, bir elma. An ant, bir karınca. An eraser, bir silgi. An elephant, bir fil. An hour, bir saat. An, a horse, bir at. A house, bir ev. The'nın kullanım alanları. Dünyada tek olan her şeyin başında the kullanılır. Ülkeler hariç birkaç ülke dahil. Örnek, sun, güneş. Dünyada tek olduğu için the kullanılır. iki. Opera, sinema, tiyatro gibi etkinliklerin başında kullanılır. Örneğin the cinema. üç. Enstrümanların başında play varsa the kullanılır. The guitar. dört. Radyo, televizyon ve internetin başında kullanılır. Örneğin the internet. beş. Muhatabı tarafından bilinen bir şeyin başında the kullanılır. altı. Konuşma sırasında herhangi bir şeyden ikinci kez bahsedilince the kullanılır. Örnek, ben bir kitap aldım ve o kitabı okudum gibi. yedi. Bazı sıfatların niteledikleri şey açısından genelleme yapmak için kullanılır. Şahıslarda kullanılır. Örnek, the young, gençler, the old, yaşlılar. sekiz. Organizasyonların başında the kullanılır. Örnek, Tema Vakfı. A wall, bir duvar. An eagle, bir kartal. A painting, bir tablo. A table, bir masa. A engineer, bir mühendis. A chair, bir sandalye. A fridge, bir buzdolabı. An event, bir etkinlik.
The Exhibition, The Blue Mosque, bir cami, The money, para, A concert, bir konser, The student, bir öğrenci, e, the students, öğrenciler, The water, su, A television, televizyon. Sayılamayanlarda e an kullanılmaz. Örnek, para, su. Çoğullarda e an kullanılmaz. Arkadaşlar, kanalıma abone olup videoları takip etmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.